Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı taze fasulye yapacağız. Şöyle bir fincan zeytinyağım var. Sızma. Şöyle büyük bir soğanım var. Kıyılmış. 3 diş de şöyle doğranmış sarımsağım var. Zeytinyağlıların olmazsa olmazıdır sarımsak. Yazın favori yemekleri taze fasulye. Herkes sever herhalde. Ben çok sevdiğim için evde de herkes seviyor bizim. Hem hafif hem sağlıklı. Ben şöyle bir pembeleşe kadar bir 5 dakika soğanımı kavuruyorum, pembeleştiriyorum. Evet, soğanım pembeleşti. Üst ışığı yakarsam daha net görürsünüz. Şimdi fasulyelerimi atıyorum. Şöyle. Şimdi yazın başı olduğu için domatesler küçük. Ben bu yüzden kabuklarını soymadım. Şöyle yapacağım. Çünkü buharlaşıp ısınınca domates kabuklarını alıvereceğim üstünden karıştırmadan. Tavsiye ederim. Çok pratik bir şey oluyor. Şöyle 4 tane küçük domates. Çok büyük değil. Biraz da sıcak su ekleyeceğim şimdi. Suyum kaynadı burada. Birazcık su ekleyeceğim içine. Çünkü zeytinyağının yanmasını kesinlikle istemeyiz. Sağlık açısından da, besleyicilik açısından da.
Evet. Şimdi kapağını kapatıyoruz. 10 dakika sonra açıp domates yapraklarını alacağım. Evet arkadaşlar, domates kabuklarım şöyle kalktı. Şöyle alıyorum. Çok pratik bir şey. Uğraşmıyorsun. Çünkü zaten domatesler çok küçük şu anda. Soymaya gelmiyor. Yemeğim pişti. Aldım ocaktan. Şöyle. Ben sulu sevmiyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Çok nefis gözüküyor. Evet, servise hazır yemeğim pişti. Çok da güzel gözüküyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.